Bir kul onunla olursa, onunla olduğunda, Allah onu huzura aldığında, onun için ne yer kalır, ne gök kalır, ne de insan kalır. İnsanın dostluğu kalmıyor. Bir şey yok orada. Bir tek o vardır. O yeter. İstesen de başka tarafa dönüp bakamazsın zaten. Başka dostluklara bakamazsın. Bunu ne yapıyor? O dedikodularla, iftiralarla, o dostların senden yüz çevirmesiyle seni kendine döndürüyor, dost benim diyor. Aşktan tecelli etti, aşk. Bütün sıkıntılar, musibetler, dedikodular, hastalıklar, her şey aşktan tecelli ediyor. Ama onu görmeyince, göremeyince, doğru okuyamayınca, anlamayınca ne diyoruz? Musibet. Hatta biri bir musibet yaşadığında Allah belasını verdi diyoruz. Allah'tan ters tarafa dönmüş. Allah'a karşı ters dönmüş. Rabbinin söylediğiyle, anlatmak istediğiyle tam ters şeyler söylüyor. Bu Allah'a nasıl yakın biri olsun? Allah'tan uzaklaşmış zaten. Tam ters konuşuyor, tam iblis gibi konuşuyor. Ben sadece bunlardan, bu ikramdan bir tanesini söylüyorum. Gerisini aç, açabildiğin kadar bu hep böyledir. Biraz önce o kendi halimi söylerken, ben zaten o hali yaşamasam söyleyemem. Kim yaşamadığı hali söylerse o yalancıdır. Allah'a iftira atıyor, kendine iftira atıyor. O insan değil demektir. Birilerini anlatırken de özellikle mesela kardeşlerimizi konuştururken ne diyoruz? Kendi halini anlat. Gönlünden ne geçiyorsa onu anlat. Çünkü Allah senin üzerinden bir kula eğer ikram etmeyi dilemişse senin halinden alıp ona verir. O güzelliğinden alıp ona verir. Söylediğinden değil. İstediğin kadar alim ol, istediğin kadar güzel konuş. Eğer o sende yoksa senden bir şey alıp ona vermez, gitmez. Yok çünkü bir şey. İçi boş. Kelimelerinin içi boş. Onu kendi gönlündekiyle doldurmadınsa o işe yaramıyor. Ondan karşındaki istifade etmez.
Onun için konuşurken bizde ne varsa onu söyleyelim. Bir şey bilmen gerekmiyor, alim olman gerekmiyor. Ne demen lazım? Ben Rabbimi seviyorum, yeter.